İniş takımı mı yamuldu?
Görevini, görevini yaptı abi o teker.
Sen de çimlere ineceksin hacı.
Nol teker mi düştü?
Yamuldu.
Eğildi yamuldu teker. Bir hopladı yamuldu.
Süleyman amca enişleri, iniş takımını kapat. Ondan sonra gene aynı indi, indikleri yere.
Düşürdüler ben alırım onu.
Oo sen düğmeyle mi attın Süleyman abi? <laughs> Vay. Kendi atmış.
Amerikalılar Japonları
Abi sen de gövdeden şey yapacaksın.
Bomba atıyorlar ya onun gibi.
Abi iyi oldu o drak yapıyordu bak bıraktı kendini.
Bırak değil bırak oldu.
Abi sallandı ya drak yaptı o.
Alper bırak değil, bırak değil, bırak yaptı, bıraktı. Abi yakışıklı uçak abi.
Amerikanlar Japonları vururken böyle bomba bırakıyorlar ya sonra güm.
Volkan ne yapıyorsun? Bitti mi o iş?
Tam gazlamış şu an.
Süleyman abi tam gazda mısın?
Oo, yavaş.
Isındır da bari motor.
Motor böyle tam gazla girince yanar ya. Çok hoşuma gidiyor.
Of ya. Çok güzel abi.
ESC mi kesti?
Abi nasıl süzülüyor ya?
Abi yok. Ben de fırlıyor. Çekirdek yok oldu.
Senin jet ne oldu tamir edebildin mi?
Ha, ezildi. Birleştirmeyi bekliyor. Ya ben bunu piste bakmaya getirdim. Allah'tan da şey yapmışım. Sevmiyorum şuradan burayı.
Niye ya ben
Ya öbür yeri de sevmiyorum da.
Kalkış çok şey ya.
Şu köşe iyiymiş. Şu arka köşe.
Evet.
Beton şey asfalt olan. Ama burası değil. Burası çok ince. Orası birazcık daha geniş.
Aynen öyle daha iyi.
Ya bence Rudder'dandı o.
Sus lan. Sarhoş gibi geliyorlar.
Bir daha gel abi bir daha gel. Borç dedi lan. Abi servodan-
Ya bu harbiden gövde altı fırlatma mırlatma için süper bir yer.
O Rudder'dan ya Rudder'dan o.